Müzik. Bir sussana amına koyayım. Hah. Adam yok ki oğlum. Ne, ne çalıyorsun ikide bir? Ölüp de mi bitiyor? Gene mi ölüyorum ben? Ya bırak beni be. Sen bilmiyorum seni kaldırsam mı? Siktir git ya. Ananı sikeyim bir bırak ya. Lan bak bak hala orospu çocukluğu yapıyor. Bıçakladı beni. Amına kodumun çocuğu. Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Outlast'ın on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Artık ya yavaş yavaş oyunun sonuna geldiğimi düşünüyorum ama anahtar lazımmış. Anahtar lazım da bende pil yok. Erkekler koğuşuna ulaşmak için anahtarı bul. Şimdi oyun kardeş. Şş, A pil. Değiştir. Oh be. Gör, görmek gibisi yok ya. Valla. Ciddiyim yani, görmek gibisi yok. O ne lan? O ne amına koyayım öyle? Bu ne oğlum? Bir şey geldi, dur. Islak çamaşırlar gibi asılmış cesetler, derisi yüzülmüş tavşanlar gibi biçilmiş adamlar avlanmış şefeti ayırıyor. Kendine söylediği hikaye her neyse kadınların çocuklarını büyütmesini değil onları öldürmesini sağlıyor. Çok tuhaf bir oyun ya. Çok tuhaf bir atmosfer. Şuna bak ya. Bu nasıl bir nasıl bir zeka oğlum bu? Bunu nasıl tasarladınız? Bunu nasıl çizdiniz? Neye dayanarak çizdiniz? Bu oyun niye o kadar korkunç ya? Bura nere? Bura mutfak mı? Amına koyayım mutfağın. Ben bu mutfakta çok şey yaşadım. Bu şeyde, önceki seride ben, ben mutfaktan çok çektim oğlum. Ben mutfaktan korkuyorum ya. Önüme bir şeyler atlayıp duruyor ikide bir. O ne lan? Ananı sikeyim. O ne? Dayı. Senin kafayı bildiğin buraya sokmuşlar ama. Ha, buraya mı geldim ben şimdi?
Kaydedildi. Şuraya biraz çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Şuna bak oğlum, bu nasıl bir düzenek lan? Kimini kafadan asmış, kimini koldan bacaktan asmış, hepsini halatlamış filan. Çok çok canice bir şey ya bu. Pota da var orada bak. Potaya falan da sokuyor herhalde arada bir. Şurada kapı var. Gerçi biz oradan baktıydık zaten. Biz buraya gideceğiz herhalde. Ne oluyor lan? Sikerim ama ha. Gene mi? Ya ben bu orospu çocuğundan kurtulamayacağım mı? Gene mi geldi o? Ha? Senin babanı sikeyim. Senin babanı sikeyim. Ne incisi manyak, ne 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 kızı? Manyak manyak, her an her yerde olabilir. Sesi geliyor hala, dur. Saklan şuraya. Aha pil. Sesi gitti adamın. Buraya gelmeyeceksin değil mi lan? Gidiyorum ama. Gidiyorum ama. Umuyorum ki bir şey olmaz. Yavaş hayvan yavaş. O ne lan?
Aa, anahtar. Ananı sikeyim, git ya. Git ya. Neredesin? Hayvan herif, neredesin? Ee? Müzik. Bir sussana amına koyayım. Hah. Adam yok ki oğlum. Ne, ne çalıyorsun ikide bir? Salak ya bu müzik. Salak ya. Ne, ne çalıyorsun müzik gibi? Aptal ya. O, oyun da mal ha. Şu mu ha? Bura nere acaba? O orospu çocuğu nereye gitti ya? Benim karşıma çıkmaz diye umuyorum. Değil mi? Çıkar mı acaba? Geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına kodu, bir bırak beni. Zıpla. Koş. Koş koş. Koş birader. Koş. Şerefsizim koş. Arkana bakma. Heh. Bir şekil yap. Koş yani, böyle olmaz. Koş koş koş. Arkana bile bakma. Koş. Arkama baktığım anda yavaşlarım. Koş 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 koş. Zıpla şuradan. Zıpla. Amına kodumun hayvan ol hayvanı. Oh. Oh. Şimdiki erkekler koğuşu diye bir yer vardı. Ananı sikeyim. Mesaj geldi, korktum.
Koşmayın amına koyayım, bir koşmayın. Hah, koş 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 koş. Sok anahtarı. Ananı sikeyim. Vurma lan. Lan bir bırak beni be. Vurma oğlum, nasıl vuruyorsun? Sen hani aşıktın. Ah, Allah belanı vermesin. Gene yakalandık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Be, be, lan oyunun sonu böyle mi bitiyor yoksa?
Heavier than you look.
Ölüp de mi bitiyor? Gene mi ölüyorum ben?
This is you on the honeymoon. I hate to
Ya bırak beni be. Allah, ölüyorum. Gerdirdi diyeceğiz. Aha ölüyorum ölüyorum. Aha gittim, kesin öldüm bu sefer. Ne oldu? Aha. Üstüne mi devriliyor? Aha düştüm. Salak. Allah senin. La bırak lan beni. Bak bak. Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin. Sen ne boktan bir şeysin ya. Sen nasıl bir karaktersin ya. Oh, ananı sikeyim, yine yakalandım. Aha. Kaçamıyor muyum ben buradan? Aa, kaçamıyorum. Kaça bak bak bak, oyundaki hataya bak şimdi. Oyundaki hataya bak. Beni bu koridorda dövüyor. Düşüyorum, mezbahadayım. Bak düştüm, mezbahaya düştüm, gördün mü? Ben buradan kaçmıştım oysa ki. Ya da diğer, ha şu kırılan kapıdan mı beni attı acaba? Onu da bir düşündüm şimdi. Olabilir. Lan beni bir sal ya. Ben burada ama öldüm. Oyun bitmedi mi? Ne oldu? Devam ediyor buradan. Ne ki? Tamam sal beni, bir sal. Devam ediyorsa demek ki buradan kurtulabiliyorum. Öl, ölünce olmuyor demek ki. Bir sal beni. Aa yıkıldı, bir şey oldu. Lan bir sal beni artık. Kaçamıyorum ki ben bu adamdan. Allah Allah, öldüm. Bu sefer öldüm herhalde. Yine öldüm. Mouse sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol lan sağ sol işte, sağ sol. Amına kodumunun sağ solu. Aa ne oldu? Bir şey oldu. Vıcık vıcık bir şeyler oldu, dur. Bakamıyorum. Bırak elimi, bırak lan. Hayvan ol hayvan seni. Elimi bırak. Puh, senin amına koyayım. Oh. Oh. Orospu çocuğu işte, senin sonunda en son böyle olacaktı işte. Horul horul orospu çocuğu.
Ya işte. Gördün mü? Amına kodumun damadı. Gün gelir hesap döner. Tavuk da mı olur, horoz gömer derler. Bugün horoz gömdü. Horoz bugün gömdü işte sana. Uf. Nereden gidiyordum? Şurada çıkış vardı. Şuradan attı herhalde hayvan ol hayvan beni. Şuradan attıydı. Şurada bir yere kaçıyordum ben. Hah hah tam burası. Aç. Kaç, kaçıyorum herhalde artık ya, bitti değil mi? Kimse gelmiyorsa artık kaçıyorum ben. Bitsin artık ya bu oyun. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama devam yani, devam. Hala kaçamıyor mu? Hala kapı mapı var oğlum burada. Ne oldu lan, bir şey oldu. Kaydedildi ama. Kaç dakika oldu ki? Bakayım. Yani emin değilim kaç dakika olduğunu ama. Burada bıraksak mı ya, ne diyorsunuz? Oyunun atmosferi değişti amına koyayım. Müziğe bak. O ne lan?
You want to check his pulse?
Aha. Asker lan.
What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn pants.
Tell you one thing. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
Dayı ben buradayım ama beni kurtarabileceğiniz mi? Ee? Ne oldu ki? Ben şimdi şu an ne yapıyorum? Aha. Hareket eden her şeyi öldürün mü? Yani bu durumda ben de mi öleceğim? Ya hayır, ben gene askerler tarafından ölmek istemiyorum bu oyunda. Bak artık yeter ya. Dayı yeter ya. Şey mi olacak şimdi? Ne oluyor lan?
Müziğini sikeyim, ne oluyor? Müziğini sikeyim. Oyun hala pil veriyor bana ya. Oyun hala pil veriyor. Oyun bitmiyor herhalde. Ben bitecek diye düşünüyorum ama bitmiyor oyun. Dosya da verdi. Oyun hiç bitmiyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki bu oyunun. Ne bu? <sighs> Siz okuyun, ben mesaja bakayım. Biri mesaj attıydı. Kim o? Makine Mühendisleri Odası. E, odası genel merkezi. Tamam, eyvallah. Eyvallah. Tamam. Şimdiki. Siz okumuşsunuzdur. Durdurup okutur, okursunuz onu. Dur ben şunu az bir şey kısacağım. Çünkü korkuyorum çünkü. Bağırıp çağırıyorlar. Müziğe baksana. Ananı sikeyim. Buradan kaçabileceğim mi acaba ya? Ben artık kaçabilir miyim buradan ha? Ha ben kaçabilir miyim artık? O ne lan? Asiktir, burada asker var burada. Asker var burada, burada Gid- gidemeyiz buradan. Beni gördüğü yerde mıhlayacaklarmış arkadaşlar. Benim kaçmam lazım. Buraya kadar canavarlardan, delilerden, manyaklardan kaçtık. Bir de durduk. Polislerden, insanlardan kaçıyoruz ya. Aha. Alt kata gidiyorlar ama. Walrider yine iş başında herhalde amına koyayım. Vay be. Ben bu orospu çocuğunu önceki seride öldürdüydüm. Aa, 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 burada burada. Burada asansöre sıkıştıydı orospu çocuğu. Şuna bak, ağzı burnu yamulmuş orospu çocuğunu görüyor musunuz? Ağzı burnu yamulmuş hayvan ol hayvanın. Ne günlerdi be. Gidilmiyor. Ben nereye gideceğim bu arada? Vay be. Ne zamanlarda. <sighs> O değil de ben nereye gideceğim? Açılmıyor hiçbir yer. Ben bir yer mi atlıyorum?
Buradan gidilmiyor mu ya? Şuradan mı geldim ben? Buradan gideceğim herhalde. Ne oldu? Zıpla. Şşş. Şşş. Kaydedildi. Kaydedildi. Atmosfer çok güzel yalnız ha, bak bak. Sabah oldu amına koyayım. Oyunda ilk kez sabah oldu. Uf, adamın kafa ters dönmüş. Oy, oyunda var ya ilk kez sabah oldu. Çok güzel oldu oyun şu an. Şuna bak. Her taraf aydın. Aa, hatırladınız mı burayı bak. Ben buraya gelmiştim, hatırladınız mı? Ben buraya geldiydim. Burada televizyon hala manyak gibi ses çıkartıyor. Hala manyak gibi ses çıkartıyor. Aa, kapıları mühürlemişler, bir şey yapmışlar. Vay be. Bu oyunun sonunda herhalde başladığımız, önceki oyunun başladığımız yerine döndük herhalde. Müziğe baksanıza. Müzik şey ya biraz. Aa, bak bak bak. Beni ayı olayı buradan attıydı, hatırlıyorsunuz mu? Ayı olay beni attıydı buradan. Dur şuradan gideyim bakayım. Burası kilitli. Burada ne var? Tamam tamam, aşağı iniyoruz, güzel. Oh. Vay be, şu sahneyi iyi hatırladım ha. Bu sahneyi iyi hatırladım. Şuna bak ya. Ya biz buralarda hep gezmiştik.
Mister Park.
Park. Hala ne oluyor lan? Kim konuşuyor?
How the fuck are you still alive?
Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim. Vay orospu çocuğu.
Let's make a deal.
S götlü ailesi. Ben ne güzel arıyordum dokuz yüz on biri.
You help me.
Sen niye benim radyomu kırıp döküyorsun piç?
I'm stuck like a pig.
Ee?
Uh, help me up.
Sen bilmiyorum seni kaldırsam mı? Siktir git ya. Ananı sikeyim, bir bırak ya. Lan bak bak hala orospu çocukluğu yapıyor. Bıçakladı beni. Amına kodumun çocuğu.
No one can know.
Aha ne oluyor? Aha! Aha Walrider geldi. Aha! Aha! Ne oluyor? Adamsın sen be. Walrider be. Ah! Amına koydu ortalığın. Walrider be. Helal sana be. Sen canımsın lan bundan sonra. Canımsın. Oh. Şimdi Walrider kardeşim sen beni salacaksın mı bu sefer? Önceki şeyde seride beni salmadın, polisler vurdu. Bence bu sefer salarsın herhalde beni ya. Beni sal ya, ben gideyim ya. Bak bak. Orospu çocuğunun bacağı. Orospu çocuğu. Hala piçlik peşinde ya. Adamı kurtarmaya çalışıyoruz. Son bir şeyde yapıyoruz. Hala üstümüze saldırıyor. Çıkıyorum lan. Oğlum çıkıyorum lan. Kurtuldum lan. Gündüz oldu. Şuna bak. Şuna her taraf polis aracı falan dolu. Vay anasını be. Sonunda çıktım lan. Bu oyunun sonunda ölmedim ha. Çok iyi oldu. Çok çok. Şu an var ya. Oynadığım en iyi atmosfer bu herhalde şu oyunda. Şuna bak. Oh, kurtuldum ya. Hala elimde kamerayla geziyorum manyak gibi. Sonunda bu amına kodumun şeyinden, hastanesinden çıktım ya. Şuna bak. Askeriye ya, kırıp geçmiş. Aa, gördünüz mü? Bak bak. Bak hatırladınız mı bu arabayı? Bu araba bizim önceki şeyde, seride oynadığımız gazetecinin arabası bu. Ne ara bu kadar geçmiş? Ben ne kadar kalmışım da bu adam öldükten sonra tekrar böyle düzelmiş, her şey yoluna gitmiş de ben yazılımcı olarak devam etmişim acaba. Bin arabaya. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor gene. Oğlum bir şey geliyor. Lan Walrider mı o? Kanka beni sal ya. Şşş. Sal beni sal. Hakikaten sal. Geliyor geliyor, bas gaza. Gaza, gaza bas. Gaza bas. Git git, içimize girecek gene. Lan gene mi öleceğiz? Lan bu oyunun sonunda ölmeyelim artık. Koş. Bas gaza. Aha. Ne oldu? Öldün mü? Bitme bitme, sakın bitme. Bitiyor bit bitiyor deme bana.
Button. There's no going back, Mister Park.
Ne?
There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks.
O videoda Murkoff arkasından boka çevirmek için gereken tüm deliller var. Massive dağındaki her şeyi yaptık.
But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too old to imagine.
Ama düşmanı hayal etmek için fazla alakalı oldum. Gergin ve şirket. Ne oldu?
You won't be the only target.
Tek hedef sen olmayacaksın. Değer verdiğin herkes, karın, çocukların.
Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but waste to hurt you.
Onlar Murkoff'un sana zarar vermek için yol...
I need you to understand the reason aggressive.
Amına koyayım, geçti hemen.
You will do irreparable damage.
Şirkete geri dönmez hasar vereceksin diyor.
You might even get close to something legit.
Hatta adalete yakın bir şey bile alabilirsin diyor. Ancak yükleme tuşuna bastığın an hayatın biter diyor.
Once you click upload, everyone you love.
Sevdiğin herkesi sikerler diyor.
But it's the right thing to do.
Ama yapılması gereken doğru şey bu.
Is hurting Murkoff worth that much?
Murkoff'un canını yakmayı bu kadar çok mu istiyorsun? İstiyorum tabi amına koyayım. Bu adam bana neler yaşattı ya. Şu oyunda yaşamadığım şey kalmadı ya. Oh. Kaydı yüklemek için sol fare tuşuna bas. Sağ, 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 sol. Ha, sol bu. Bir, bir an karıştırdım amına koyayım. Kral adamsın ya. Oh be. Oh bitti be. Sonunda ya. Soktuğumun oyunu ya. Evet arkadaşlar. Outlast serisinin ikinci kez sonuna geldim. İlk seride gazetecilik yaptım. Ebemi tersten gördüm. İkinci seride bu firmanın yazılımcısı oldum ve yazılımcıyken hayatta kalmayı başardım. En sonunda çıktım. Walrider sağ olsun kurtardı hayatımı. En son oyun bitti. Artık buradan sonra yüksek bir ihtimal şehir değiştireceğim. Kaçacağım, gideceğim buradan. Artık bu şehirde durmayacağım çünkü Murkoff benim peşimde dolaşır. Öyle yani. Kaçacağım ben bu şehirden. Durmayacağım bu şehirde. Çünkü Murkoff yani bu. Her şeyi gönderdim. Bütün dünyaya serdim. Sikecekler belamı belli ki. Her ne kadar ortaya sermiş, onları bitirmiş de olsam beni büyük ihtimal arkasındaki güç sikmeye devam edecektir. O yüzden kaçmam lazım. Sikmeden kaçmam lazım. Oh. Sonunda ya, bitti ya. Elim kolum titriyor. Şuna bu bembeyaz oldum lan. Kapıyorum ben videoyu. Benden bu kadar. İzleyen, seven, izlemeyen, yarıda bırakan herkese teşekkür ediyorum. Ama izlemeyene teşekkür etmiyorum tabii. O ayrı, ayrı mesele. Niye izlemiyorsunuz amına koyayım? Şunu bitsin diye bekliyorum. O kadar yapmış adamlar. Reklamını da yapayım diye şey yapıyorum. Bitirmiyorum da. Sonunda bu videonun da sonuna geldim. Bu, bu serinin de sonuna geldim. Hadi kaçtım ben, hadi. Devam et. Aynı yerden başlarsa sikerim, hiç oynamam. Çünkü bitirdim ben. Aynen aynı yerden başladı. Hadi kapatıyorum ben. Hadi kaçtım. Hadi kolay gelsin. Bir sonraki şeyde yeni oyun serisinde görüşmek üzere. Hadi.
California gold rush in the spine plus the flesh that it holds up. I'm out for mines and my wolves got it sewn up. One crow, one eagle on my shoulders, and my eyes hold the light that approaches.